Merhaba arkadaşlar, bugün maceralı bir gün yaşayacağız. Kopya değil, biraz ödünçlük. Neyse hadi başlayalım. Şey yapalım, kahve içeyim artık. Ama şey de uyandı. Ay. Yine arkadaşım da uyandı. Hadi uyan, uyanmıyor neyse. Ben banyo gideyim, işlerimi yapayım.
Bir de onu unutma.
Tamam. İşlerimi yapayım. Uyanır.
Kışım hadi gel.
Hayır, hayır, ben değil. Tuvaletimi yapayım.
Ya bu burada çekmesi var.
Tuvalet tamam, ses yok.
Nesi var?
Ses yok dedim. Elimi yıkayayım. Ben şey alayım. İşte yüzüm çok güzel bir şekilde sessiz ol.
Öğlen
Yıkadım şimdi şuradan bornozumu alıp yani üstümü çıkartıp banyoya girme vakti. Ay artık banyo girme vakti geldi yani dışı. Ay şöyle yıkanayım. Saçımı da yıkayayım. Ben şu bornozumu giyeyim, hasta olur muyum? Hayır. Ay şu anda giyindiğim kıyafetimi biraz zorlandım ama tabii ben bir Moshi'ye bakayım. Moshi'nin bugün sesi soluğu çıkmış. Günaydın anne.
Günaydın kızım. Öğlen yemeğinde ne var söyleyeyim mi?
Hayır, sabah yemeği.
Öğlen
Moshi. Hayır Sıla, hayır söyleme. Moshi. Yani arkadaşım hadi uyan, seni bekliyorum. Hayır Sıla sen git. Ya anne ya kıyafetimi giyeceğim, çık. Ay, nereden giyecektim unuttum onu da. Şaşı oldum ben iyice.
Şurada şurada kızım şurada.
Tamam. Şu üstümü de giydim. Vallahi de rahatladım ya. Makyaj yapacağım mı? Yapayım ya. Önemli değil makyaj. Yani saçımı falan düzelteceğim.
Ya ben de güzel ben.
Makyaj yapmama gerek yoktu ya. Sadece arkadaşım Molly'yi, Moshi değil de Molly diyeceğim ben ona. Onu uyandırayım. Sonunda uyandı. Sana bir şey giydirmeyeceğim. Hadi gel bakalım. Anne yemek açır mı?
Hazır.
Tamam. Ah sen burada ye. Arkadaşım.
Kızım oturma şuraya.
Ay yemeği almayı unuttum. Kızım şimdi ben gidiyorum de.
Kızım ben gidiyorum. Arkadaşlardan oynayabilirsin.
Tamam anne, görüşürüz.
Bu arkadaşım da nereden kaldı?
Ay. Ay.
Allah kaldı.
Ay şunu da şu duyuşup hemen gitmeliyim.
Sen nereden bekliyorsun? Gel şunu versene.
Gelsem tamam, sesli ol. Hemen, hemen motosiklete bisikletime benim gitmeliyim. Molly arkamdan gelebilecek misin? Ay Molly moş mu? Daha bu kediye at bile koymadım. Ay hemen gideyim.
Oh sonunda derdin arkadaşım.
Ay geldim ya, kuaföre gidelim mi?
Olur. Niye?
Bak saçımı yaptırdım da makyaj yaptırmak istiyorum. Ben bir de randevu almıştım. Dur ilk bende sıra. İlk kendime aldım.
Bana
Sana da aldım. Ay, makyaj yaptırmadım ama olsun. Hadi arkadaşım sıra sende.
oturayım mı?
Dur.
Ne yapsam?
Arkadaşım şunu da yaptırmışım.
Nasıl?
Çok güzel. Hadi gel benim evime kıyafet kombini yapmaya.
Ben?
Sen de geliyorsun.
Ben yapacağım mı?
Evet.
Yeah!
Şimdi ben nerede yapacağımı çok iyi biliyorum. Hadi herkes saklansın.
Ne diyor?
Hayır ben burada yapacağım.
Ben buradan yap.
Ben şurada burada kıyafetlerimi giyebilirim.
Ya da
Bugün videomuz bu kadar da özür dilerim, böyle yaptım. Görüşürüz.